Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümle yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar bir parkur moduyla yine karşınızdayız. Şunu bir de şunu alalım. Hemen bakın, toprak kırmak yasaktan, kuralları uy, hile yapma, bol sana, sana da bol sana. Sandıktaki eşyaları al. Tamam. Herhalde işe yarayacak. Hemen başlayalım. Artık bunlar ne? Bunlar gereksiz herhalde. Abi şu merdivenleri ben çıkamıyorum var ya. Benim en çok zorlandığım şu merdiven çıkmak Minecraft'ta. Hayır. Daha ölmedim. Ve bir tam düştüm. Hemen abi demirler gitmesin. Aa, gitmesin, dur. Demirleri şuraya atacağım. Demir çünkü önemli. Aa dur. Yok, ölmeyiz biz, ölmeyiz. Merdiven var mı? Ha, bak şurada var. Tın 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 tın. Evet, geçtik arkadaşlar. Hepsini ölür. Hepsi kaçmış. Olsun. Labirent. Oh yeah. Labirent yaparız. Dur arkadaşlar. Çok iyi bir fikir. Dur pardon. Şöyle gideceğiz. Çıkış köşedenmiş. Adam kurnazlık yapmış ve burada çok güzel bir yazı var arkadaşlar. Çok güzel bir yazı var. Bayıldım abi. Ben buna bayıldım. Bir harita olmuş ama gerçekten şu yazıyı gördüm ya. Abi ben gittim ya.
Güzel olmuş arkadaşlar harita. Benim en sevdiğim, benim en anlam verdiğim şey hepsini öldür diyordu arkadaşlar şurada. Buradakiler kapıyı açık bırakmışsın. Gitmiş. Abi bildiğim biz yani bugün şey yaptık bildiğinde şuraları yakalım. Yok yakmayalım, yazık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.